Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosuyla daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular ilk başta Bitcoin tarafında çok önemli bir grafiğimiz var. Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Bizleri önümüzdeki günlerde Bitcoin tarafında neler bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından ısı haritaları tarafında son durumlar neler? Hangi seviyeler bizim için ısı haritaları tarafında önemli? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda bizleri neler bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız ve ardından genel olarak dünya piyasaları S&P 500 endeksi ve ABD dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Videoya geçmeden önce video like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında NFT kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim. Arkadaşlar bu grafik bana ne diye soracak olursanız bu grafik bizlere Bitcoin'de önümüzdeki günlerde ve haftalarda neler olabileceğini gösteriyor. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere dolar endeksi eğer güçlü durursa Bitcoin ve ABD piyasaları zayıf durur. Eğer dolar endeksi zayıf durursa Bitcoin ve ABD piyasaları bildiğiniz üzere güçlü durur arkadaşlar. Ve burada baktığımızda bakın arkadaşlar dolar endeksinin yaklaşık 2008 yılından beri gelen bir direnç seviyesi var. Ve 2009 yılında o bölgeden red yedi. Aynı şekilde 2015-2017 yılında o bölgeden red yedi ve baktığımızda 2023 yılında da bir red yeme ihtimali olduğunu görüyoruz. Bakın fraktallar şeklinde ilerliyor. Düşüş, yükseliş, yatay bir hareket, tekrar düşüş, tekrar yükseliş. Yatay bir hareket, düşüş, yükseliş, yatay bir hareket, tekrar düşüş, tekrar yükseliş. Şimdi burada normal şartlarda bizim dolar endeksi tarafında bu bölgeden red yemesini bekleyip kademe kademe geri çekilmesini beklememiz lazım. Yani normal şartlarda bu şekilde olması lazım arkadaşlar. Ve buna baktığımızda bunun da Bitcoin'e pozitif yansıma ihtimali var. Fraktalları gördüğünüzde bu da Bitcoin tarafında en azından yatay bir harekete sebebiyet verebilir diye düşünüyorum. O yüzden burada dolar endeksinin bu bahsettiğimiz yaklaşık 12-13 yıllık direnç seviyesinden red yemesini beklememiz lazım arkadaşlar ve Bitcoin'in de yaklaşık bu lokasyonlardan bir tepki almasını beklememiz gerektiğini ben kendi adıma düşünüyorum.
Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak kısa vadede ısı haritaları tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar, ısı haritaları tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana, ısı haritaları bizlere ne gösteriyor? Isı haritaları bizlere kısa vadede hangi bölgelerde Bitcoin tarafında alıcı ve satıcı baskısının artabileceğini gösteriyor arkadaşlar. Ve sizlere birçok kez bakın Bitcoin'de 18.000 dolar seviyesinin çok önemli bir destek bölgesi olduğunu ve çok önemli bir alıcılı bölge olduğunu söylemiştim. Ve arkadaşlar fiyat ne yaptı? 18.000 dolar seviyesinden kademe kademe tepki alarak tekrardan 20.000 dolar seviyelerine doğru bildiğiniz üzere ulaştı. Şimdi bizim burada bakın arkadaşlar 18.000 dolar seviyesinin kaybını kesinlikle ve kesinlikle görmememiz lazım. Isı haritalarına baktığımızda o bölgenin çok önemli alıcılı bir bölge olduğunu görüyoruz. Ve burada 18.000 dolar seviyesinin altına doğru gelebilecek bir kırılımın ben açıkçası Bitcoin tarafında pek pozitif karşılanacağını düşünmüyorum. O yüzden burada 18.000 dolar seviyesini yakından takip edelim ve o bölgenin altına doğru bir kırılım gelmemesi gerektiğini Bitcoin tarafında bilelim arkadaşlar. Ve bizim burada Bitcoin'de bakın çok önemli bir direnç bölgemiz var. Yaklaşık bir aydır kıramadığımız bir bölge burası. 20.000 ile 20.500 dolar bölgesi. Kesinlikle ve kesinlikle bizim Bitcoin tarafında o lokasyonun yani 20.000 ile 20.500 dolar seviyesinin üzerine doğru bir atılıma ihtiyacımız var. O yüzden burada kısa vadede yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Evet arkadaşlar, Bitcoin tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Sizlere ısı haritaları tarafında birçok kez 18.000 dolar seviyesinin çok önemli bir destek bölgesi olduğunu söylemiştim ve önemli bir alıcılı bölge olduğunu söylemiştim. Ve açıkçası bu lokasyonun altına doğru, yani 18.000 dolar seviyesinin altına doğru Bitcoin tarafında bir kırılım görmememiz gerektiğiyle ilgili bahsetmiştik. Ve bakın arkadaşlar, fiyat 18.000 dolar seviyesinden kademe kademe tekrardan 20.000 dolar seviyelerine doğru kısa vadede bir tepki aldığını görüyoruz. Şimdi biz burada bakın buradaki yukarı yönlü momentumun devamını istiyorsak ilk başta benim açımdan fiyatın bir 20.500 dolar seviyesinin üzerine doğru bir atılım sergilemesi gerek. Eğer o şekilde bir atılım sergileyebilirse Bitcoin, bakın 20.500 dolar seviyelerinin üzerine doğru bir kırılım görebilirsek eğer, bu bizler için Bitcoin'in potansiyel olarak 22.000 ve 23.000 dolar seviyesi arasına doğru hareket edebileceğini gösterir arkadaşlar. O yüzden burada Bitcoin'in en azından kısa vadede 20.500 dolar seviyesinin üzerine doğru bir atılım yapması gerektiğini bilelim ve kısa vadedeki bu görüntünün kötü olmadığını bilelim ve aynı şekilde fiyatın 18.200 dolar seviyesini kaybetmemesi gerektiğini ben kendi adıma düşünüyorum.
Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Evet arkadaşlar, Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Ethereum bizler için neden önemli arkadaşlar? Ethereum bizler için açıkçası altcoin'ler için önemli. Yani Ethereum güçlü durursa burada altcoin'lerin de güçlü durduğunu görürüz. Şimdi bizim burada bakın Ethereum tarafında kısa vadede en azından 1400 dolar seviyesinin üzerine doğru bir atılıma ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. Bakın eğer o şekilde bir atılım görebilirsek Ethereum tarafında 1400 dolar seviyesinin üzerine doğru, bu bizlere yukarı yönlü bir momentumun Ethereum tarafında ve altcoin'ler tarafında devam edebileceğini gösterir arkadaşlar. O yüzden burada 1400 dolar seviyesini yakından takip edelim Ethereum tarafında ve o bölgenin üzerine doğru bir kırılım gelmesi gerektiğini bilelim. Ve burada aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bakın bizim kesinlikle ve kesinlikle 1250 dolar seviyesini kaybetmememiz lazım. O bölgenin altına doğru, yani 1200 dolar seviyesinin altına doğru görülebilecek herhangi bir kırılım ne yazık ki bizim için pek güzel karşılanacak bir durum olmayacaktır arkadaşlar. O yüzden burada Ethereum'da bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak bizlere dünya piyasaları S&P 500 endeksi ve ABD dolar endeksi tarafında neler bekliyor? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar S&P 500 endeksi yani ABD piyasaları tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. S&P 500 endeksi bizler için neden önemli arkadaşlar? ABD piyasaları ABD'nin ilk 500 şirketini kapsayan endeks ve Bitcoin'le korele bir şekilde hareket ediyorlar. Şimdi bizim burada S&P tarafında açıkçası güzel bir destek bölgesinde işlem görmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Ve bakın bizim kesinlikle ve kesinlikle S&P tarafında tekrardan 3500 puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım. Eğer o bölgenin altına doğru S&P tarafında bir kırılım görürsek, yani 3500 puan seviyelerinin altına doğru S&P tarafında bir kırılım görürsek bu bizler için hiç ama hiç pozitif karşılanacak bir durum olmayacaktır. O yüzden burada 3500 puan seviyesini yakından takip edelim ve o bölgenin altına doğru bir kırılım gelmemesi gerektiğini bilelim arkadaşlar. Ve bizim burada hem ABD piyasalarının hem de kripto para piyasasının kendini güvenli bölgeye atmasını istiyorsak en azından 4200 ve 4300 puan seviyesinin üzerine doğru bir atılıma ihtiyacımız var. Bakın eğer o şekilde bir atılım görürsek, yani 4200 ve 4300 puan seviyesinin üzerine doğru bir atılım görürsek eğer, bu bizlere yukarı yönlü momentumun S&P tarafında devam edebileceğini gösterir. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenize fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dolar endeks tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar dolar endeks tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana, dolar endeksi bizler için neden önemli arkadaşlar? Dolar endeksi güçlü durursa Bitcoin ve ABD piyasaları zayıf durur. Bildiğiniz üzere videonun başında anlatmıştım. Eğer dolar endeksi zayıf durursa Bitcoin ve ABD piyasaları güçlü durur.
Şimdi bizim burada en azından dolar endeksi tarafında bakın eğer kriptonun ve ABD piyasalarının rahatlamasını istiyorsak en azından 107.42 puan seviyesinin altına doğru bir kırılıma ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. Bakın eğer o bölgenin altına doğru bir kırılım görürsek dolar endeksi tarafında bu hem Bitcoin'i hem de ABD piyasalarını rahatlatacak bir unsur olacaktır arkadaşlar. O yüzden burada dolar endeksi tarafında 107.42 puan seviyesini yakından takip edelim ve açıkçası o bölgenin altına doğru bir kırılım gelmesi gerektiğini bilelim arkadaşlar. Ve burada dolar endeksi hala güçlü duruyor. Yani burada 107 puan seviyesi üzerinde dolar endeksi tutunduğu sürece dolar endeksinin ben hala güçlü durduğunu düşünüyorum. O yüzden burada dolar endeksinin tekrardan burada 114.065 puan seviyesinin üzerine doğru bir kırılım göstermemesi lazım. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Evet arkadaşlar, bugünlük genel olarak bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like ve yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Herkese tekrardan hayırlı geceler, hayırlı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.